Washington'dan. Ee, Emel, dinlemişsindir büyük bir ihtimalle. Şimdi Kerry de gitti, görüşüyorlar. Bir pencere açıldı dedi. Fırsat penceresi açıldı ve bunu en iyi şekilde değerlendirmemiz gerekiyor dedi. Ama baktığımız zaman her iki tarafında hala birbirlerine karşı çok ciddi ve derin şüpheleri olduğunu da görüyoruz. Ee, Washington neler konuşuyor? Gerçekten bu sefer umut var mı yoksa yok mu?
E, Ayşe, aslında Washington yönetimi gayet umutlu. E, gerçi e, derin şüpheler ve e, kaygılar halen devam etmekte. Bunun kolay kolay giderilmeyeceği bilinmekte. E, fakat Beyaz Saray kulislerinde Cenevre'deki müzakerelerde ilerleme kaydedildi. Bu nedenle İran'la bir anlaşmaya yaklaşıldığı belirtilmekte. Hatta bu konuda konuşan yetkililer anlaşma yapılır bazı söyleyerek şu anda kongreden yaptırımlar konusunda iki aylık bir süre tanınmasını talep ettiklerini iletmekteler. Şimdi Cenevre'deki müzakere sürecinde yaptırımların hafifletilmesinin önemli bir adım olduğuna inanan yetkililer bazı kongre üyelerinin İran'a karşı şüphelerinin giderilmediği, güvensizlik içinde olduğunu anladıklarına ama şu anda İran'a yönelik yüzde on oranında bir yaptırımın uygulanması, de, e, yaptırımın uygulanmasının müzakere sürecini büyük bir riske atacağı e, söylenmekte, söylenmekte. Hatta dün Beyaz Saray basın sözcüsü de bu konuda bir açıklama yaparak kesinlikle Cenevre'deki müzakerelerin teknik detaylarını vermekten kaçındı. Ama ilk defa, hatta on yıldır ilk defa İran'ın nükleer programı konusunda aşama kaydedildi dedi ve ilk olarak, e, ilk adım olarak isimlendirilen bir anlaşmaya gidileceğini. Fakat İran'ın kesinlikle yine batılı devletlerin endişelerini, nükleer silah konusunda endişelerini gidermesi şartının yer aldığını belirtti. Böylelikle İran'ın özellikle ilk aşama olarak kaydedilen bir anlaşma yapılacağını dile getirdi. Fakat Amerikan medyası bunun kolay olmayacağını söylüyor. Bu ilk aşama olarak kaydedilen anlaşmanın geçici bir anlaşma olacağını dile getirerek sadece Obama yönetiminin kısa süreliğine sorunu çözeceğine inanmakta. Fakat şunu rahatlıkla söyleyebiliriz ki İran'ın meşru nükleer hakkının korunacağı ve batılı devletlerin de nükleer silah edinme endişesinin giderileceği bir anlaşmaya varılmak istendiği ortada.
Pekala, teşekkürler Emel Bayrak da Washington'dan aktardı. Dün ve bugün Cenevre'de yapılan müzakerelerde gelinen nokta İran ve Batı'nın son dönemdeki söylem değişiklikleriyle de aslında orantılı.